Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Ball bir oynuyoruz. Buraları hemen geçiyorum. Ve birinci bölümden başlıyoruz. Testere var. Yıldız var. Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Bir şey oldu sanki ben. Şurada bekliyoruz. Ve burayı da geçiyoruz. Ve ilk bölüm bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüme geçtik. Geçtim. Herhalde o yıldız checkpoint bu üstümüze düşecek. Evet, doğru bilmişim. Arkadaşlar bu tür Red Ball'un gelmesini istiyorsanız like'larınızı bekliyorum. İkinci bölüm de bitti. Testereler var, bekliyoruz. Çek yıldız checkpoint herhalde. Testere var. Oo, uçtuk. Bu bölümün sonu da bitti arkadaşlar.
Red Ball altı. Arkadaşlar Red Ball altının da videosu gelecek. Kırmızı top altı mı? İşte altı Red Ball altının da videosu, öyle bir video gelecek. Lazer var. Ha, anladım nasıl geçeceğimi. Hemen şuradan hemen geçeyim. Checkpoint'imizi alalım. Sonra şuna demeyeceğiz herhalde. Geçer miyim arkadaşlar? Geçerim. Bir de buralarda hiçbir şey yok. Arkadaşlar checkpoint'imizi yine aldık. Burada da hiçbir şey yok. Ve bu bölüm de bitti. Ve hemen diğer bölüme geçiyoruz. Anladım nasıl uçtuğumuzu. Arkadaşlar zıplama tuşuna çok basınca uçuyoruz. Mesela ben buradan uçarım. Allah, win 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 win. Checkpoint'imizi aldık. Şöyle bir zıplayalım. Bir daha bir daha bir daha zıplayalım. Şey, elmas alamadık. Arkadaşlar elmas alamıyorum ha. Şöyle uçarak gidelim. Ve bu bölümü de bitirdik. Arkadaşlar şimdi kolay kolay bence Red Ball bir. Arkadaşlar bu bitki yiyor bizi. Arkadaşlar gidiyorduk. Ve hiç ölmedik. Çok iyi. Zıpla. Arkadaşlar ucundan döndük. Ve galiba bu bölüm de mi bitti? Evet arkadaşlar bu bölümü de geçiyoruz.
Şurada bir duralım. Mecbur testereyi bekleyeceğiz. Şöyle. Checkpoint'imizi alalım. Şöyle duralım. Ve arkadaşlar şimdi testereyi bekliyoruz. Ben şöyle hemen bir geçireyim. Ve bu bölümü de bitirdik arkadaşlar. Hemen onuncu level'a kadar yapacağım. Sonra bitireceğim arkadaşlar onuncu level'da. Bu arada şu anda sekizinci level'dayız. Üstte de daha yeni fark ettim. Elmaslar gözüküyor. Şu anda on beş elmas toplamamız lazım. Ve biz üçünü toplamışız. Öldük. Arkadaşlar çok kolay yapmışlar dediğim anda öldüm.
Şöyle geçebiliyor muyuz? Evet. Ve son iki elmasımız arkadaşlar. Yok. Bir elmasımızmış. Ve bakalım dokuzuncu level, level olması lazım. Evet, dokuzuncu level. Hayda, direkt bodoslama atladık. Arkadaşlar bekleyeceğim çünkü iki tane canım kaldı. Checkpoint'i aldık. Çok testlere koymuşlar. Ve üstten geçiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar son olarak onuncu level'la oynayacağız. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atmayı ve videoların size gelmesi için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Lazer var. Ve iki tane var. Ben hemen geçerim, dur. Dur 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 dur. Ben şuradan hemen hoplayalım üstüne. Bekleyelim. Hemen geçelim. Allah, testere, testere. Testere, testere. Alamadım arkadaşlar ya.
Kaçalım. Ve onuncu level'ı da geçtikten sonra bu videoda bu kadar olsun. Dediğim gibi abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.